While I'm with my girlfriend.
Selam Emre, bugün Roblox'ta Counter Blox oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi 12. ayın 1'i 2025. Oyuna 11. ayın 21'i 2025'te güncelleme gelmedi. Oyuna 11. ayın 28'i 2025'te güncelleme gelmedi çünkü yetiştirememişler. Trading Overhaul Protocol Reload 12. ayın 1'i 2025 23.00 yani 11'de geldi. Oyuna bir de Christmas yani yılbaşı şeyleri olacakmış. Oyuna sürekli girerseniz yılbaşına kadar ödüller verecekmiş. Ne verecek bilmiyorum. Neyse devam edelim. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Oyuna iki tane kod geldi 11. ayın 29'u 2025'te. Ama ben bunu güncelleme zamanı yazarım diye bekletmiştim ama alamadım. Çünkü süresi dolmuş. Bunlar 150 gratis ve 2500 USS veriyordu. Ama 11. ayın 29'u 2025'ten itibarenmiş herhalde, süreliydi. Dediğim gibi yani kaçırdım, alamadım. Hay böyle işin ya. Neyse devam edelim. Trading yerine gidelim. Burada değişiklikler yapmışlar. Gördüğünüz gibi Counter Blox'un Trading plazası bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada al, at ve values var. Oğlum ben elemanları tıklıyorum. Trade açılmıyor lan. Nereden açacağım? Ha, yan tarafta GUI'ler varmış. TDS tarzı gibi değil. Whitelist bu şekilde. Search bu şekilde. VQUS bu şekilde. Mesela birisini kabul edelim. Oğlum açılmadı lan. Neyse devam edelim. Trade bu şekilde. Buradan elemanlara trade atayım bakalım hangisi ilk kabul edecek. Gördüğünüz gibi bu eleman kabul etti. Gördüğünüz gibi bu şekilde silahımı koydum. O da böyle silahları, bıçaklar falan filan koyacak. Böyle yapacaksınız işte. Neyse devam edelim. Inventory bu şekilde. Browser bu şekilde. Oyuna gidelim, devam edelim. Hadi bakalım halledelim bu işi.
Oğlum bunlar diğer tarafta lan. Oha oğlum nereden vurdu lan? Binanın içindeymiş ya. Hadi aslanım alırsın derken öldü. Mükemmel. Aferin.
Attack formation. Fire in the hole.
Oğlum bunlar gene gitti öbür tarafa vurdu ya. Aa çözüyorum derken öldüm ya. Oğlum bu çocuk nereden sıkıyor lan? Hileye bak.
Take cover. Defusing.
Böyle küçük yapalım ona.
Going silent.
Allah Allah. Tamamdır, aldık ikisini de. Burada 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 gelecek. Arkadan dolanıyor. Buradan gelecek o. Neredesin lan?
Allah Allah. Oğlum nereden sıkıyorlar Allah Allah. Niye az önce gözükmedi önümde? Nasıl iş lan? Çocuk hile yok diyor da hile var gibi.
Going silent. Fire in the hole.
Oğlum biz A'da boşa bekliyoruz. Çünkü onlar gene B'de. Gördüğünüz gibi. Bu sefer arkadan mı gidelim? Oha oğlum. 5'e 3 atıyoruz. VS'yi aldı bizimkiler.
Defusing. Going silent. Grenade.
At bombaları, at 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 at. Mükemmel. 3'e 1 mi atacağım lan? Oğlum onu alsam öbürü yandan sıkacaktı. Hatta üçü de burada.
Engage the enemy. Fire in the hole. Requesting assistance.
Oğlum bu nasıl bir silah ya?
Tamamdır, aldık.
Move out.
Oğlum ne oluyor ya? Şuna bakın. 5'e 4 atıyoruz VS'yi.
Fire in the hole.
Oğlum arkadan sıktı ya. Aferin lan, alıyoruz lan. Oo iyi. Neredeyse onlar alacaktı. T alacaktı yani, CT aldı.
Good luck. Grenade.
Önümü görmüyorum. Ah be, sıkamadım. Evet, bir tane AFK'mız var.
Attack formation. Fire in the hole. Grenade.
Ah be. Oğlum burada olduğumu anladı bu sefer çocuk. <laughs> 3'e 1 atıyor VS'yi. Alabilir mi ki? Hadi bakayım koçum be. Alamadı. Yapacak bir şey yok.
Good luck. Grenade. Grenade.
Oğlum bu tarafta kimse yok lan. Ah be. Hadi bakayım, alır mısın lan? Alamadı ya.
Going silent.
Oo, para bitti oğlum. Lan bu tarafa gelin. Hepsi buradan geliyor. Alo, A'ya gelin. B'ye niye gidiyorsunuz?
Grenade.
Ah be. Oğlum şu sayıya bassanıza ya. 6'ya 4 atıyoruz VS'yi. Mükemmel. Ve kaybettik. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım, videomuz bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.